Herkese merhaba arkadaşlar. Matlar Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün serimizin 20. videosundayız arkadaşlar. Bugün yanımda da konuğum var. Evet, kendini tanıtır mısın kardeşim?
Merhabalar, ben Kadirhan. Bu satranç serisine katılmaktan ben de büyük bir heyecan duyuyorum. Umarım güzel bir video çekeriz.
Aynen öyle. Hemen hazırsan başlayalım. Bakalım. En son puanımızı 1435'e yükseltmiştik. Bakalım rakibimiz nereden geliyor? Yine Hindistan'dan geliyor. Bak son 5 videonun 3 tanesine 4 tanesine Hintliler geldi ha. Bakalım nasıl bir açılış gelecekmiş.
Adamlar son dünya şampiyonluğundan sonra valla bastırıyorlar.
<laughs> Vallahi ele geçirmişler abi satrancı ya. Arkadaş baksana adam.
Ha,
Niye iptal mi etsek hoca? Ba- baba sen bunu iptal edelim.
bilmiyorum artık.
Bunu 40 saniye beklemeyelim.
Bizim de çok yani bayağı iyi yeteneklerimiz var yani. Adamlar Hikaru Nakamura'yı böyle tokatlıyor.
Tabii canım. Değil mi? <laughs> Aynen öyle. Tamam. Hoca ben bu E4 E5 sevmiyorum işin açığı. Ben şu şekilde. Bu açılışın ismi ne oluyordu?
Sicilya.
Sicilya mı oluyordu? Hı. İsimleri çok bilmiyorum. Hani böyle işte nereye gideceğim nereye onu az çok biliyorum. Ondan sonra şu yapı. Şuradan Fianchetto gelişimi. Şahin defansı. O defans yapısını da çok seviyorum.
Ya satrançta farklı açışları denemek her zaman güzeldir sonuçta.
Hmm, aynen. Şunu koyayım. Şunu sürmeli miydim ya?
Ya seçim şu an başlangıçta olduğu için büyük hatalar yani yapman zor.
Tamam. Rok mu atayım yoksa filmi koyayım sizin için?
Bizim
Şu fili almayalım mı ya? Fil bize sıkıntı çıkartacak ha sanki.
O zaten geri çekilecek sonuçta, şu an kendi e, gelişimine odaklanmam bence daha güzel olacak.
Ha doğru doğru geri çekiyormuş ya tamam. O boşluğu görmedim.
Bizim kulüpte bir tane abimiz vardı. Ne olursa olsun böyle A6 A3 ile başlardı.
Ha, ha, güzelmiş.
Kendi imza hamlesiydi. Onu da bu vesileyle analım.
Hmm, aynen öyle. Şu nasıl filmimizin önünü açmak için?
Güzel.
Direkt su.
Ama açtıktan sonra fili nereye atacaksın?
Doğru o da var. Doğru. Çok süre kaybettik daha başlangıçta ya. Şu şu.
E6 D5 denenebilir. O beyaz fili fianchetto olarak da geliştirebilirsin.
Şey yapayım. Fiyanchetto aynen. Şu fili bir kovalım. Açmaz.
Şu an E6 sıkıntısı var. Yani sürerse sıkıntı yaşayacaksın.
Şunu sürersem. He doğru. Sıkıntı yaşıyoruz değil mi şunu?
Yani E5 pardon. Yanlış koymuşum.
Tamam. Ben açmazdan kaçayım.
Kaçabilirsin yani.
Yani. Şu mantıklı mı? Şu iyi gibi ha. Şu mu?
O bence daha mantıklı.
Şu mu?
Aynen.
Tamam bir şuraya girelim. Açmazdan kaçalım.
Çünkü fil geri geldiğinde hani o vezirin hattında gelemeyecek.
Evet.
Sonraki hamlem de muhtemelen şu olacak. Şu fili geri püskürtmek adına diyelim. Hem şunu da süremiyor. Atla alıyorum çünkü. Şurada takaslara girip tamam. Bu bence bize iyi. Şunu sürdüm gitti abi.
Evet. Ama ha. Şimdi ata kırdığında piyon boşta kalıyor. Onu düşünmedi.
Nasıl? Şunu vurduğunda mı?
Evet. Ama tabii vurdu vurdu.
Ben vurayım mı ya?
Atla vurabilirsin istiyorsan ama
Ha. At da vurayım. Piyon boşta kalmasın. Doğru doğru.
aynen, hem de hani fianchetto yaparsan beyaz file o hat da açık kalmış olur.
Şöyle şöyle. Bu atlar da buraya güzel oturdu. Şöyle merkez tarafında.
Evet.
Karelerimizi kontrol. Rastgele bastık ama. Aa, hoca bir de ben sürekli şey oynuyorum ya. Rapid oynadığımdan süre olarak sıkıntı çekiyorum işin acı.
Açılırsın zamanla. Ama bence hani oynadığın süre hani gelişim açısından güzel.
Aynen.
Düşüne düşüne hani
Hatta bence satranç 10 artı 0'dır abi. Onun dışında cırt. Hoca şöyle gelip fili isteme işi.
olabilir. Fark etmez.
Atla vurursa da veziri şey yapacağım. Fili isteyeceğim.
Ya burada biraz senin seçimin yani.
Tamam.
Ben olsam biraz daha fianchetto yapıp gelişime odaklanırdım mesela.
Hmm.
O insanların kendi stiline daha şey olabilir yani sen daha hızlı oyun sonuna gitmek istiyor olabilirsin.
Olabilir. Ben oyun sonunu becerdiğimi düşünüyorum. O yüzden böyle değişim vurursa vuracağız.
Rastgele.
Şu.
Olur.
Sen olsan hangisini vurursun abi?
Ben de file vururum.
Sen de file vurursun değil mi?
Yani
Ben de file vururum. Tık.
bu bir tane araştırma görmüştüm. Hani taşların mesela normalde hani bayağı eski şey olarak hani puanlandırılması.
Tamam. Hı hı.
Normal mesela bilgisayar puanlandırırsa nasıl olur diye görmüştüm. Tabii ki hani film puanı daha fazlaydı hatta.
Değil mi? Böyle çok ufak şey daha fazla. Şurası. Şu iyi.
Ya
Bu iyi mi? Bu iyi. Zaten vezirle tutuyoruz. Tamam.
evet. Yapacağım.
Şah çektik. Şaha kaçmak mantıklı mı? Mantıksız. Vurmak mantıklı mı? O da mantıksız. Şaha kaçma işi mi? Fille vurma işi mi hocam?
Kaç kaç. Yani,
O fili bırakmam değil mi abi? Defans filden. Burayı açıyorsam amacım yani şu kareleri kontrol etmek abi.
evet. Burada rakibin sana tehdit yaratması zor zaten. Yani o atı sırf değişmek için geldi ama senin böyle bir zorunluluğun yok.
Yani öyle aynen. Öyle dümenden.
Direkt hani fianchetto'ya gelişme devam edersin.
Fiyanchetto aynen fiyanchetto girelim artık ya. Hem piyonumuzu da koruyalım. Çok iyi baba. Daha ne olsun ya.
Daha Solid.
Abi adam da zorluyor ki baksana. Arkadaş sen ne? Ben vurursam ben vuracağım ya. Ben şöyle.
Evet.
O fili zaten yapacak bir şey yok yani. Fili alıyor. Tamam. Tamam, fili vuracak. Ben de alacağım. Tamam, ben şimdi at istiyorum. Hmm. Hmm. Abi. Şimdi ne var? At file. At at.
Yani atı geliştirebilirsin. Açık atlara kaleye getirip geliştirebilirsin.
Tamam, önce atımızı gelelim. Ondan sonra şuraya çekelim. Tamam. Hmm. Bu at buraya güzel oturdu ama baksana tam şah. Tamam. Değişirse açık at bende kalsın ha. Ben vurmam kaleye. O vuruyorsa da vursun abi, ben ona karışmam. Hmm. Şimdi bizim bir tık öndeyiz bence çünkü duble var şurada.
Evet.
Duble açısından
Ben açıkçası şu an oyun ortasındayız ama başlangıç ve oyun ortası biraz sade geçti halde hani kaçırdığımız bir şey var mı çok merak ediyorum. Hani oyun sonunda ona bir bakalım.
bir şey göremedim.
Ben de göremedim <laughs> işte.
Bakalım.
Çoğunlukla hani böyle ortalarda böyle birisi bir hata yapar ama işte onu değerlendirebilirsen mesela.
İşte bir hata olmadı abi, bilmiyorum.
Biz göremedik ya da bilmiyorum.
Benim Hoca bu yanlış değil mi?
Evet.
Atı boşta. Aa, abi al sana at.
O hata, o hata, o hata.
Al sana hata. Baba atımızı aldık, keyfimize baktık. Yes be. Kardeş terk gelir mi lan? Ben şahsen mesela bir ufak parça bıraktığım zaman, hata yaptığım zaman terk etmiyorum abi. Sonuna kadar devam. Yani bir ufak parçadan kazandığım da oldu. Bir kale gerideyken de kazandığım oldu. Tamam.
O oyuncunun psikolojisiyle alakalı şu an.
Tamam, ben şöyle baskıyı sürdüreceğim abi. Nasıl?
Güzel.
Peki.
Şu an garanti oynadığın sürece zaten kazanacaksın.
Aynen öyle.
Daha hızlı bitirmek istiyorsan biraz daha baskı tabii ki. Ya da taşları değişirsin ama bence baskı daha eğlenceli oluyor. <laughs> Evet.
Baskı. Tamam.
Direkt şah çekip mesela şey olur mu? Yani şah çekersen ya vezir gelecek ya at gelecek.
He, tamam. He, at geliyor. Tamam. Vezir gelirse ne ala?
Evet.
Peki. Vezir gelme, at gelirse atı ölmüş oluyor yani. Fil nereye gideceğiz?
Yani
Fili de gideriz bir yerlere ya.
Tamam. Bir şah çekelim. Umarım atı gelir diyelim. Tamam. Düşünmüş.
Atı geldi.
Fili şuraya koyayım ben ya.
Olabilir. Şey de yapabilirsin. Piyonu bloklayıp ondan sonra B piyonuna saldırabilirsin. Fil.
Şuraya mı?
Yok, fille piyonu bloklayıp.
Şu. Yok oğlum, bu kayıp oluyor.
Hayır, o değil. Bir sonrası ya.
Şurası.
Aynen.
Fili şuraya.
Evet.
Hoca bence ben değişime gideyim ya.
Sen bilirsin.
Vezir değişeyim. Ben oyun sonuna girmek istiyorum. Vezir. Adam vezir tahtada ya. Adam bir şeyler yapabilir abi yani. Bir at geride.
Olabilir yani.
Eyvallah.
Yani şimdi bakınca evet, seninki de yani çok mantıklı. Yani benimki biraz daha hatalı olabilir çünkü fil biraz daha pasif bir kareye koyuyordu.
Aynen. Aynen. Ve filimiz halen buradan canavar gibi baksana abi. Bu ne yapıyor?
Bence çok güzel şu an.
Hmm.
Fil D3.
Şu.
Aynen.
Nereye gidiyor? Bir yere gidiyor mu? Gidiyor. Bir yerlere gider. Nereye gider?
Yani korumak zorunda bırakıyorsun ama ondan sonra zaten piyonları toplarsın.
Şu. Tamam.
Hmm.
Atı niye bıraktı ki? Ha, şah çekiyor.
Evet, şah çeksin.
Hmm. Hoca beraberlik çıkmasın buradan. Bir daha şah çekecek.
Ya bir yere kaçacaksın. Ha.
Tamam. Şimdi buraya gitsem bir daha şah çekiyor mu? Çekiyor. Çekemiyor. Tamam, bir tur bir bakalım ne yapacak.
Tam bir yere şey yap. Böyle şey yapmaya gerek yok.
Tur bir yapalım abi.
Mesela alttan şah çekecek büyük ihtimal şu an.
Alttan şah çeker. Buraya giderim. Ha.
Çekmedi.
Baba sen niye böyle bir şey yaptın? Adam atağa geçiyor bu sefer de. Arkadaş. Ya şu vezirleri bir değişsem bir şeyler yapacağız da.
Direkt süren çok azalıyor. Direkt şah çeksen.
Şöyle.
Aynen.
Abi düşünesim geliyor ya. Tamam, bir şah çekelim çekelim.
Şah çek. E2'den tekrar vezirleri iste. Bu sefer sana aynı yerden şah çekemez.
Peki. Bu sefer şah çekemiyor değil mi? Hem de ben piyon da istiyorum abi, mantıklı.
Evet.
Tamam. Gel. Şuradan şah çekemiyor mu?
Yo, oradan çeker ama üste çıktığında bir daha şah çekemez.
Bir daha şah çekemiyor. Tamam. Önünü kapatmış olduk. Süre de azaldı.
Tamam. Bir üstte.
Tamam, bu dümenden bir şah. Yalandan. Tamam, o da.
Tamam, aldı. Sen de piyonu al.
Basit ya buradan. Zaten hani at G3 karesini evet kontrol ettiğinden mat motifleri bundan sonra çok kolay.
Ha bak şuradan at mat şeyine giriyoruz buradan. Tamam. Ama bazen böyle basit matları kaçırıyorum, kafayı yiyorum ya. Bir hamle, iki hamle.
Vezir G3, at E3. Evet.
Şu. Bu ne?
Evet. G3 karesini korudun. Tamam. Sen de fil F1 mesela. Yine aynı noktaya baskı.
Şuraya.
Evet.
Şah çekiyor.
Ama evet oradan şah çekebilir. Şah çekmesini istemiyorsan o kareyi koruyabilirsin yani.
Tekrar aynı yere mi geleceğim?
Yani koruyabilirsin. Her zaman bir seçenek vardır.
Abi şah çekti, ben buraya gittim. Buraya gitsem atla şah çekemiyor. Doğru mu? Doğru. Tamam, ben baskıya devam ya. Herhalde berabere değil. Herhalde. Buraya giderse piyonla tutayım.
Ama o kaybetme korkusu çok güzel bir şey.
Abi vallahi yani şu kadar öndeyken bir hamlede matım var abi. Sen şah çektin, çektin, bir yerde şah bitmeyecek mi? Bitecek.
Ya bitmezse?
Baba bitecek. Bak adam gördü abi. Kaç puan öndeyiz? Kaç? Hadi artık baba, burada da bekletme ki.
Evet.
0-0 mı lan? Yok. Hoca ön tahmin et. Sence kaç puan öndeyiz?
Bence kaç puan bilmiyorum ama 83 ile oynamışızdır diyorum.
85.
85.
Burası niye çalışmıyor ya? Ha, tamam.
Ya başlangıçta.
Tamam, buralar 4.7. Tamam bak. Şimdi ben buraya geldim. Bunu aldık. Bunu aldı. Ben bunu almıştım. Sonra o
Ama buradan ilerletebilirsin.
doğru. Piyon aldı ya. Buraya geldim. Adam şah çekti diyelim.
Tamam. H6'ya kaçtın.
H6'ya
Ha, hemen H6 olmuyor pardon. F3 H6 lazım. Mesela F3'e kaç? F3 sürdün.
şu mu?
Tekrardan hani evet. Alttan aşağı çekerse H6'ya kaçtın. Bu sefer senin B5 hamlen var.
Aa, bu en iyisiymiş. Bu en iyi hamle yapmışsın.
Evet.
Tamam.
Üste kaçtın. Evet. Bir daha üstten aşağı çekerse bu sefer B yok.
Üste kaç? Bir daha şah çekse G5'in o bir daha şah yok.
G5'in var. G5. Evet.
Atı patlı. Yok, öyle bir şey yok. Buradan artık defans. Yok, defans da yok. Aa, adam mattan beter olmuş ya, baksana şöyle.
Yani farklı temalar var. Mesela Vezir G4'e
Lan lan dur dur.
at E5 belki yapılabilir. Vezir G4'e. Tekrar basıyorsun sonuçta.
D5.
Evet. Ya buradan artık zaten şey yoktu, çıkarı yoktu. Adam orada saçma sapan.
Bir oyun ortasına bakalım. Hani kaçırdığımız bir şey var mı acaba?
Tamam, Sicilya. Ben zaten E4 E5 pek oynamıyorum.
Evet.
Ya Sicilya ya da işte Şahin defansı. Tamam. Tamam. Veziri açmazdım.
Hmm.
Ha, bu senin dediğin piyon kaybı var ya, o ondan galiba çok fazla işte.
Orada mesela D5 sorusu, evet. Orada biraz hızlı yapmışız.
Tamam. Burada 1.3.
Evet. Geri gelir misin? Orada mesela bir daha geri gel. Bir daha.
Tamam.
Heh, mesela bizim burada hatamız varmış. Burada mesela en iyi hamleye bakalım. Neyi kaçırmışız?
Ha, Filoko.
Hmm.
Abi ben şu 3 piyonu öne sürmeyi pek sevmiyorum ya mecbur kalmadıkça. Hani şahın defansı işte şu piyon boşta falan.
Evet.
Hani İleride misal şey yaptığım zaman şu piyon boşta kalıyor.
Burada mesela filin önünü piyonla kapıyorsun ama nedense konumsal üstünlük veriyor.
Konumsal üstünlük. Ya o konumsal üstünlük de çok yani bilmiyorum ileri seviye işler bence ya.
Evet. Tamam, biraz daha devam edelim.
Olur.
Orada hata var. 7. Biz geldik.
Fil tamam. Tamam. Orada kaleyi geldi. Zaten burada adam kaleyi bırakıyorsun baba.
Evet.
Yani
Ya buradan sonrası zaten kolay.
zaten buradan sonrası da en iyi hamlelerimizi yapmışız. Keyfimize bakmışız. Tamam falan filan. Ama oyunun bitmesini isterdim ya. Şöyle bir matı görmek isterdim abi. Evet arkadaşlar, bu maçımızı da kazandık ve kaç bu 7-8 maçtır kazanıyoruz. Güzel bir seri elde ettik ve puanımızı da 1443'e yükselttik. Bugün konuğumuz da videomuza renk attı. Ona da geldiği için teşekkür ederim. Ben de eklemek istediğim bir şey varsa üstad.
Yani çok güzel bir maçtı. Hani sonlara doğru bence daha da tatlandı.
Daha da <laughs> tabii o bir fil önde olmanın verdiği tat bir ayrı oluyor ama ufaktan da bir korku var yani. Her an ne olur. O da bir şey oldu. Tuzlu biber oldu. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum.